Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Her salı olduğu gibi araştırma müdürümüz Serhan Yenigün'le beraberiz. Tabii uzun bir tatil sonrası piyasalarda birçok gelişme yaşandı. Serhan Bey'le hem bu gelişmeleri konuşacağız hem de yurt içi piyasalarla ilgili beklentilerini almış olacağız. Evet. Serhan Bey merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Merhaba Mustafa Bey, gayet iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Geçmiş bayramınız mübarek olsun tüm izleyenlerin de.
Teşekkür. Evet, bizden de aynı dileklerle tüm izleyicilerimizin bayramını bir kez daha kutlamış olalım buradan. İsterseniz yurt dışı ile başlayalım. Tabii kapalı olduğumuz dönemde yurt dışında birçok gelişme oldu. Piyasalar çünkü açıktı yurt dışında.
Evet.
Dışarıdaki piyasalara ne diyorsunuz? Türkiye'yi tabii doğrudan etkilemese bile oradaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ne dersiniz?
Birkaç önemli gelişme var. Şimdi geçen haftadan şöyle bir hatırlarsak, çarşamba günü geçen hafta Amerika'da özel sektör istihdam verisi açıklanmıştı ve çok zayıf bir veri gelmişti. Yani 100 bin küsur beklenirken 30 bin civarı bir rakam açıklanmıştı. Böyle olunca da bizim Kurban Bayramı'nın ilk günü olan Cuma günü açıklanacak olan Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi de acaba bu kadar zayıf gelebilir mi şeklinde bir kaygı oluşmuştu ama veri beklentinin biraz üstünde geldi. Önceki veride aşağı yönlü bir revizyon gördük. İşsizlik oranı da %4.2 bekleniyordu. Orada açıklandı. Ortalama saatlik kazançlarsa bir miktar beklentinin üzerinde geldi. Dolayısıyla da hani istihdam tarafında ciddi bir problem yok. Enflasyon tarafı ya da enflasyonu etkileyebilecek faktörlerde ise yukarı yönlü baskılar hala varlığını koruyor gibi bir sonuç çıktı ortaya. Bu da Fed'den faiz indirim beklentilerinin tekrar ileri tarihlere ötelenmesine sebep oldu. Ama borsalar üzerinde de istihdam verisinin olumlu gelmesi, artı bir de Çin'le Amerika arasında müzakerelerin devam ediyor olması Londra'da, bunlar destekleyici etkiler yarattı ve Cuma günü ve Pazartesi günü de yurt dışı piyasalarda olumlu bir görünüm vardı. Bugün biraz daha sakin, biraz daha frene basan bir görünüm var ama genel çerçevede özellikle bu Çin ile ilgili görüşmelerden işte olumlu sonuçlar çıkabileceğine dair tahminler piyasaları destekliyor. Bir de Amerika'da, Kaliforniya'da, Los Angeles'ta protestolar var. Bunu da piyasalar tabii takip ediyor. Yani olaylar ne kadar büyür, nerelere varır. Bunları izleyeceğiz. Bu tip gelişmeler izleniyor yurt dışında.
Borsa İstanbul bayram nedeniyle ara verdi bu dönemde. Siz ne diyorsunuz? Geçtiğimiz hafta enflasyon verisi sonrası bir yükseliş görmüştük.
Evet.
Tabii bir de malumunuz PPK var. Buradaki faiz kararı da önemli olduğu için piyasalar yakından izliyor olacak. Bütün bu gelişmeler ışığında Borsa İstanbul'la ilgili değerlendirmenizi alalım.
Tabii şimdi bu yıla başlarken bizim en önemli yatırım tezimiz neydi? Aralık ayına, hatta Kasım ayına kadar geri gidersek, Aralık ayından itibaren Yurt içinde Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz indirimlerine başlamasını ve bir tempo ile devam etmesini bekliyorduk. Bu da BIST 100 endeksini 8500'lerden ilk önce 10.000'e, ardından da Mart ayında 11.000'e kadar taşımıştı. Merkez Bankası işte o periyotta Aralık ayında, Ocak ayında ve en son 6 Mart tarihinde 3. kez toplamda 750 baz puanlık bir faiz indirimi yapmıştı. Fakat 19 Mart sonrasındaki süreçte 20 Mart'ta bir ara toplantıyla faizler yükseltildi ve şimdilik hala yüksek seyrini koruyor biliyorsunuz. Ancak işte geçen hafta %2 civarında beklenirken %1,5 civarında açıklanan aylık TÜFE rakamı, ilerleyen aylarda yine yıllık enflasyonda gevşeme beklentisinin artması nedeniyle Merkez Bankası'nın da tekrar faiz indirimlerine yanaşabileceği, yani yılın başında fiyatlanan ve borsayı destekleyen ana yatırım tezinin yeniden yavaş yavaş canlanabileceği yönünde bir beklenti Borsa İstanbul'u destekledi. 9000'den işte 9500 civarına ve üzerine bir tepki hareketi gördük. Şimdi bizim beklentimiz tabii burada haftaya Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz indirmesi yönünde değil. Politika faizinin biz %46'da kalacağını düşünüyoruz. Fakat faiz koridoru üst bandı, yani gecelik borç verme faiz oranını %49'dan 47,5'a düşürülerek koridorun tekrar simetrik bir hale getirileceğini tahmin ediyoruz. Nitekim geçen haftaya kadar Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti %49'lardaydı. Ama bugün haftalık repo ihaleleriyle bu oranı düşürecek. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de yavaş yavaş %47'lere doğru yaklaşacaktır. İşte 19 Mart'taki toplantıya 9 gün var. Dolayısıyla da toplantı tarihine geldiğimizde %47,5 ve belki biraz altında bir ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti göreceğiz. Merkez Bankası'nın koridoru simetrik hale getirerek bundan sonra 46-47,5 arası bir yerden fonlamaya devam ettiğini izleyeceğiz. 24 Temmuz tarihindeki toplantıda da 200, 250 ya da 350 baz puanlık bir faiz indirimi olabileceğini düşünüyoruz.
Tabii bu süreçte bahsettiğiniz teknik hareketlilikte ne dersiniz? Bir teknik görünümde iyileşmenin habercisi olabilir mi? Hedeflerimize bir değişiklik var mı?
Evet, şimdi piyasalar tabii bu tip gelişmeleri ve bunların olası etkilerini önceden fiyatlıyor. Sermaye piyasaları bu şekilde hareket ediyor doğal olarak ve işte hemen bankalarda Merkez Bankası faiz indirecek algısıyla, beklentisiyle bankalarda güçlü bir hareket gördük. Borsanın geneline de bunun yayıldığını sonra izledik ve hala da devam ettiğini de görüyoruz açıkçası. Teknik açıdan tabii 9000'den 9500 ve üzerine doğru bu yönelim olunca 100 günlük, 200 günlük üstel hareketli ortalamalar bir kere yukarı doğru şimdi test ediliyor. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Ekonomi dışı gündemin, yani 19 Mart sonrası takip ettiğimiz sürecin ve o sürece dair belirsizliklerin, risklerin hala belli bir düzeyde devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla da başladığımız noktaya geri döneceğimizi şu anda düşünmüyorum. Yani 18 Mart'ta 11.000 lira test eden BIST 100 endeksinin Önümüzdeki işte bir hafta ya da iki haftalık periyotta tekrar buralara geri döneceğini düşünmüyorum. 9800-10.000 bölgesinde bir dirençle karşılaşabiliriz teknik anlamda. Bunun üstünde de 10.200 seviyesi belki bir sonraki direnç olarak izlenebilir eğer oraları görürsek. Ama haftaya Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararı ve karar metniyle biraz daha öngörülebilir. Biraz daha olumlu tarafta eğer bir argüman sunarsa fiyatlanabilir bir alan oluşacaktır. Yani ben önümüzdeki bir haftalık periyotta, Perşembe gününe kadar diyeyim, bir buçuk haftalık periyotta 10 binlerin üstünü çok göreceğimizi düşünmüyorum. Ama para girişi ve momentumdaki güçlenme bizi yavaş yavaş oralara doğru yaklaştırabilir elbette.
Evet. Para girişi demişken tabii para giriş çıkış ve yabancı işlemlerini takip ediyoruz.
Evet.
Ne dersiniz? Burada bir iyileşme gözlemliyor musunuz?
Evet, çok belirgin bir iyileşme var aslında. Para girişi tarafında da var. Yani yerli yabancı tüm kurumlar dahil baktığımızda aktif kurumlar bazında bir para girişi de görüyoruz. Merkez Bankası'nın Perşembe günleri açıkladığı haftalık verilerde de yine bir para girişi görüyoruz. Şimdi 19 Mart'tan sonraki 4 haftada arka arkaya ve yüksek tutarda para çıkışları gördük. O 4 haftada 1.83 milyar dolar net yabancı satışı oldu BIST 100 endeksinde ya da borsa genelinde diyelim. Sonrasında takip eden 7 haftanın 7'sinde de arka arkaya az ya da çok ama sürekli giriş oldu. Ve bu 7 haftalık periyotta yaklaşık 1 milyar dolara yakın bir alım yaptı yabancılar. Yani 1.8 milyar dolar, ortalama 240 dolar gibi bir endeks bazında fiyattan sattılar. Ardından da 1 milyar dolarını ortalama işte 230 dolar civarı bir ya da 230-35 dolar civarı bir fiyattan, aslında çok da ciddi bir marj yok ama geri alıyorlar gibi gözüküyor. Bir para girişi var bu anlamda. Ve merkezden faiz indirim beklentisiyle de biraz yurt dışı gelişmeleri de tabii olumlu desteği olursa bu para girişinin devamını bekleriz.
Peki para girişinde gözlemlediğiniz belirli sektörler, biraz önce bankacılıktan bahsettiniz örneğin, gözlemliyor musunuz?
Evet.
Başka sektörler de var mı?
Var. Sektör ya da şirket de söyleyebiliriz direkt.
Tabii buyurun.
Bankalar tabii ki dikkat çekiyor. Perakende tarafta BİM toplam büyüklük itibariyle son bir haftalık periyot, hatta 11 gündür kesintisiz para girişi gördüğümüz şirketlerden biri. Bankalardan Akbank, Garanti Bankası biraz daha ön planda. Onun dışında TAV, Aselsan, Pegasus, bunlarda da son bir haftalık periyotta para girişleri görüyoruz. Daha uzun süre para girenlerde Seymen Gıda, Türk Prizmiyan Kablo, Tukaş, İmaş Makine, İhlas Gazetecilik, Koleksiyon Mobilya, Vakıf GYO, Selçuk Ecza, Pınar Su, Global Yatırım Holding, Ufuk Yatırım, bunlarda da 6-7-8 gündür para girişleri görüyoruz.
İsterseniz son olarak da bir ajandamıza bakalım. Önümüzdeki dönemde piyasaları etkileyecek hangi verileri bekliyor olacağız?
Şimdi bu hafta Amerika'da enflasyon verileri takip edilecek. Yarın TÜFE, Perşembe günü de üretici fiyat endeksi verisi açıklanacak. İkisinde de artışlar bekleniyor. Yıllık bazdaki enflasyon göstergelerinde bir artış beklentisi var. Bu anketlerin sonucu Bloomberg'den baktığımız. Fakat bir yandan şunu da belirteyim. Geçtiğimiz dönemde özellikle petrol fiyatlarındaki düşüş nedeniyle bu ay yüksek gelse bile sonrasında enflasyon tarafında Amerika'da çok ciddi, çok belirgin düşüşler olabileceğine dair tahminlerde görmekteyiz. Bunu da belirteyim. Fakat Fed'in takip ettiği temel enflasyon göstergesi çekirdek kişisel tüketim harcamaları biliyorsunuz. O tarafta bir katılık var. Yani orada çok ciddi bir gevşeme görmüyoruz. Dolayısıyla da hani Fed'den faiz indirimine dair beklentileri yarın ve Perşembe günü açıklanacak olan enflasyon verileri bence bir noktaya kadar etkileyebilir. Olumlu ya da olumsuz anlamda. Çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ve burada şunu da belirtmek isterim. Fed'den faiz indirimini biraz böyle ezberlerle hareket ederek önemli bir piyasa argümanı ya da parametresi gibi takip ediyoruz. İşte 2008 küresel kredi krizinden ya da o dönem daha çok verildiği adıyla mortgage krizinden bu yana ne kadar düşük faiz, ne kadar yüksek likidite olursa o kadar olumlu olacağına dair inanılan bir piyasa ortamı içerisindeyiz. Ama içinde bulunduğumuz şu dönemde her dönemi kendi koşullarıyla değerlendirmek gerekir. Bu dönemde Fed eğer faiz indirecekse bunu istihdamdaki zayıflığı desteklemek, yani güçlendirmek, ekonomik büyümeyi güçlendirmek, resesyonu engellemek adına yapıyor olacak. Dolayısıyla da eğer faiz indirmiyorsa demek ki böyle bir korkusu yok ki indirmiyor şeklinde de bunu yorumlayabiliriz. O yüzden ben bu dönemde Fed'in faiz indirmemesine dair senaryoların çok da karamsar olmayacağını düşünüyorum. Tam tersi eğer indirirse gelecek döneme dair negatif beklentileri olduğu için indiriyor diye tahmin ediyorum. Bir de tahvil piyasaları ile ilgili özellikle uzun vadeli borçlanmalarla ilgili son dönemde biraz problem yaşanıyor Amerika'da. Talep zayıf geliyor vesaire. Kısa vadeli tahviller biraz daha olumlu tarafta ama uzun vadeli tahvillerde problem var. Hani Fed'in faiz indirimleri burada dengeleyici bir etki yaratabilir belki ama şu anda o yönde hareket etmek için de çok aceleci olacağını zannetmiyorum. İşte bu ajanda ne yapacak bu konuda? Enflasyon verileri önemli. Avrupa'da büyüme odaklı veriler gelecek. Gelecek hafta yine Amerika'da işte Fed toplantısı var veya önemli veriler var. Bunları takip edeceğiz. Türkiye'de de sanayi üretim verisi açıklanacak bu hafta Perşembe günü 12'sinde. Bu da hani Nisan ayı rakamı ikinci çeyreğin büyümesine dair ilk böyle önemli öncü göstergelerden birini almış olacağız. Bunları takip edeceğiz. Makro veriler dışında da tabii işte Amerika-Çin görüşmeleri, az önce bahsettiğim o protesto eylemleri ne olacak, İçeride ekonomi dışı gündem nasıl seyredecek, bunları da izliyor olacağız.
Evet Serhan Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de umarım yararlı bilgiler edinmişlerdir. Yayınlarımızı takip etmenizi, beğenilerinizi beklediğimizi bir kez daha hatırlatalım. Herkese inşallah bol kazançlı bir hafta olması dileğiyle gelecek hafta görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dileğiyle.
Hoşçakalın.